Saygıdeğer Cumhuriyet Halk Partisi Bodrum İlçe Başkanım, Kadın Kolları Gençlik Kolları Başkanım, çok değerli Bodrum Cumhuriyet Halk Evleri Başkanım, önceki dönem başkanım, Sayın önceki dönem Yalıkavak Belediye Başkanım, meclis üyelerimiz, başkan yardımcılarımız, değerli örgüt üyelerim, Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün değerli üyeleri ve değerli konuklar, sevgili ve tabii çok çok teşekkür edeceğimiz değerli bağışçılar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bodrum'da, Bodrum'un eğitim hayatına, Bodrum'un kültür hayatına, sosyal hayatına yıllardır hizmet vermiş olan Cumhuriyet Halk Evleri Bodrum Şubesi'nin yenilenen, tekrar bakımı yapılan, büyütülen Gümbet dersliklerinin açılışı için buradayız. Göreve geldikten sonra biz Bodrum Belediyesi olarak Cumhuriyet Halk Evleri ile o zamanki yönetimle de hep yan yana iç içe çalıştık. Belediyeler tek başına bu hizmetleri yürütemez. İlla ki bu işi yapacak gönüllüler, sivil toplum kuruluşları olmak zorundadır. Cumhuriyet Halk Evleri bunların en başında gelenlerden bir tanesi. Nasıl Türk Eğitim Vakfı, nasıl Mehmetçik Vakfı gibi ya da diğer vakıflar, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği gibi derneklerimiz çocukların geleceği için, gençler için çalışıyorlarsa belediyeler de onların yanında onlara destek olmak durumundadır. Biz de belediye olarak tabii ki bazı yatırımlar yapıyoruz. Ama bence en değerlisi gönüllü olan kuruluşları, sivil toplum kuruluşlarını yerel yönetim olarak maddi manevi desteklemek, onların yanında olabilmek. Üç buçuk yıldır biz, dedim ya, Cumhuriyet Halk Evleri'nin hem önceki yönetimiyle hem de yeni, yeni yönetimiyle sıkı fıkı ilişkiler içerisinde çalışıyoruz. Ancak iki bin on dokuz sonrasındaki pandemi sürecinde tabii birçok kurum kuruluş olduğu gibi Cumhuriyet Halk Evlerimizin derslikleri de kapandı. Ve ondan sonra biz hem Mehmet abiyle de hem Mazhar Başkan'la da hep oturduk. Hani daha iyi neler yapılabilir bunları zaman zaman konuştuk. Mazhar Başkanım da yönetimi devraldıktan sonra buradaki şartlar çok iyi olmadığı için buranın bir yenilenmesi gerektiğini, buraya yatırım yapılması gerektiğini söyledi. Kendisi projeyi hazırlattı ve çok değerli hayırseverlerimiz ki bugün Kandil, Allah sizden razı olsun arkadaşlar. Her şeyi belediyeden, her şeyi devletten beklemeden imkanı olan, bu toplumdan kazandığını bu topluma veren arkadaşlarla beraber helal olsun, teşekkür ediyorum sizlere arkadaşlar.
O yüzden onların da destekleriyle proje hazırlandı, beraber değerlendirdik. Dostlarımızın da desteğiyle bugün bu kürsüye çıkma şansını yakaladık. Bu neden yapılıyor? Başkanıma da kalmayacak, arkadaşlarıma da kalmayacak ama geleceğe, gençlere yatırım bu. Bu yaptığınız hizmet Çağanlar grubu olarak, inşaat olarak her zaman anılacak. Sizlerden sonra da, sizler ebediyete göçtükten sonra da, bizler bu görevleri bıraktıktan sonra da bu yaptığınız hizmet her zaman görünür olacak. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bu türlü kurumlar neden önemli? Malum ülkemiz çok büyük, nüfusumuz çok büyük. Devletimiz de bazen yetişemiyor. Bazen biz eksik diyoruz, eleştiriyoruz. Bazen de yetişemiyor, görevini de yapmakta zorlanıyor. Bu durumda o eksik kalan bölümleri de yerel yönetimler olarak, sivil toplum kuruluşları olarak da bizler kapatmaya çalışıyoruz. Biz neler yapıyoruz? İlk göreve geldiğimizde Peksimet'te bir rahmetli Hüseyin abimizin kurduğu bir çocuk kütüphanesi vardı biliyorsunuz. Onu oradan çıkardık ve belediyemize ait olan binanın restorasyonunu, renovasyonunu yaparak oraya bir çocuk kulübü ve Peksimet çocuk kütüphanesi yaptık. Şimdi orada da Peksimetli çocuklarımız ve kadınlarımız oradaki yine Güler Hanım'ın da yardımlarıyla, destekleriyle orada kendilerine sosyalleşecek, eğitim görecek, ders görecek, belki bir meslek kazanacak bir ortam kazandılar. Önce orayı bitirdik. Sonra yine okul öncesi eğitimin önemini hepimiz çok iyi biliyoruz. Öğrenme anne karnında başlıyor. altı yaşında okula gitmekle siz gelecek nesilleri yetiştiremiyorsunuz. O yüzden onları ne kadar küçük yaşta alıp eğitim verebilirseniz o kadar akıllı ve eğitimli nesiller, memlekete, devlete faydalı nesiller yetiştiriyorsunuz. Bunun için gündüz bakım evlerine ve kreşlere ihtiyaç var. Sayın Genel Başkanımız da hep bunu bize tavsiye ediyor. Bulunduğunuz yerel yönetimlerde, belediyelerde, ilçelerde, illerde kreş açınız. Neden? Çünkü o açtığımız kreşler veya bugün burada açılan bu güzel tesis ya da Konacık Çırkan'daki halk evlerimizin derslikleri. Çocuklarımızı etüte, eğitim aldığı zaman anneleri, aileleri de en azından kendilerine ayıracak zaman buluyorlar. Yani siz bir kadını sosyal hayata hazırlamak istiyorsanız, ekonomik hayata sokmak istiyorsanız, kadına şiddeti önlemek istiyorsanız, çocuk istismarını önlemek istiyorsanız öncelikle kadınları elini rahatlatacaksınız. Bunun için de çocuklarını Uygun bir şekilde ya ücretsiz ya da düşük ücretli kreşlere, gündüz bakım evlerine ya da bu şekildeki irfan yuvalarına getireceksiniz ki kadınlar kendilerine alan yaratsın. En azından gidip bir alışverişini yapabilsin. En azından gidip bir yerde çalışsın, kendi ekmeğini kazanabilsin ki kuca, kuşa kurda düşmana, kötü niyetlilere muhtaç olmasın. Çocuklarımızın geleceği bunun için çok önemli, kadınlarımızın da. İşte bizim açtığımız bu türlü tesisler, bu türlü irfan yuvaları bunun içindir. Geçen hafta da yine temelini attığımız Konacık, pardon özür diliyorum, Mumcular Gündüz Bakım Evimiz. Yine daha önce geçen yıl açtığımız Konacık Gündüz Bakım Evimiz. Şimdi bununla beraber yine iki bölgede daha, bir tanesi Yalıkavak'ta olmak üzere, bir tanesi yine Konacık'ta, yine daha büyük kapasiteli olmak üzere ki bir tanesi de yine Gümbet bölgesinde olacak. Hayırseverlerimiz tarafından yaptırılacak. Üç tane daha gündüz bakım evi çok kısa bir zaman sonra inşallah sizlerin de katılımıyla böyle güzel bir günde açılacak ve yine çocuklarımızın, ailelerimizin hizmetine sunulacak.
O beşi bir araya getirelim. Kelimesi bile ayrıklar etrafında bakmak zorunda olacak. Hepinize saygılar.
Çok teşekkür ederim başkanım.